Peki geldim bir diğer soruya. Farklı harita hazırlama yöntemleri bulunmakla birlikte bazıları gerçeğe yakın sonuçlar verir. Doğrudur. Buna göre aşağıdaki harita hazırlama yöntemlerinden hangisi gerçeğe daha yakındır? Arkadaşlar harita hazırlama yöntemleri hangileridir? Birincisi arkadaşlar renklendirme yöntemi. Söyledik. Her yükselti aralığı bir renkle gösteriliyor. İkincisi arkadaşlar izohips yöntemi. Bahsettik. Problem yok. Üçüncüsü arkadaşlar kabartma. Dördüncüsü arkadaşlar gölgelendirme. Beşincisi ise sevgili arkadaşlar tarama yöntemi olarak ifade edilir. Beş tane harita hazırlama yöntemi var. Bunlar içerisinde gerçeğe en yakın olan arkadaşlar kabartma yöntemidir. Bunu asla unutmayacaksınız. Gerçeğe en yakın çizimler kabartma yöntemidir. Bak en pahalı olan gene kabartmadır. Aynı zamanda çok da kullanışlı değildir arkadaşlar. Böyle olduğu için de sıkıntılar olabilir. Çok da tercih edilmez. O zaman gerçeğe en yakın olan hangisidir diye sorulduğunda kabartma yöntemidir. Kabartma yöntemiyle çizilen haritalar gerçeğe en yakındır. Ancak kabartma yöntemi pahalıdır. Kabartma yöntemi kullanışsızdır. Bu yüzden de arkadaşlar çok fazla kullanımı mümkün değildir diyebiliriz dedik. Şimdi arkadaşlar bakın kabartma yöntemi nasıl yapılır bilmeyen arkadaşlar için eskiden liselerde yaptırıyorlardı. Bir tane kağıt şey e, folyo getirilir. Sonra onun üzerine harita koyulur. Sonrasında harita çizilir. Çizildiğinde haritayı aldığında folyoda zaten izler kalmıştır. Sonra kalem alırsın. O folyoyu arka taraftan delmeden, çok fazla bastırmadan ne yaparsın, etrafını böyle şişirirsin. Sonra tak koyarsın. Bir de boyadığında aha da sana gerçeğe en yakın olur arkadaşlar. Ancak dediğim gibi pahalıdır, kullanışsızdır. Bu yüzden de çok fazla tercih edilmez.